Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Hızlı söyle. Allah, Allah.
Allah, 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 Allah.
Allah, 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 İllallah, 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 illallah. Al size Allah elma gönderdi bak. Al kızım, al kızım, al. Allah bize elma gönderiyor. Bütün dünyayı bizim için yaratmıştır. Biz de Allah'ı zikredersek inan ki korkmayacağız. Allahu Teala diyor, ey kullarım, Kur'an-ı Kerim'i ben gönderdim, okuyunuz. Ve secde ediniz ve zikrediniz ve beni anınız. Allahu Teala ne diyor? Biz insanlar Allah'ı zikrediyoruz. Söyle. Hızlı söyle. Allah, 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 Allah.
Allah.
Allah, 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 illallah, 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 illallah.